Merhabalar sevgili arkadaşlar. Güzel bir İzmir sabahından sevgili selamlar. Yağmurlu bir hava bu hafta. İyi haftalar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İzmir Hatay'da Susuz Dede diye bir yatır var arkadaşlar. Büyük bir parkı var. Cuma günleri çok kalabalık oluyor. Adak adayanlar oluyor. Oraya çekmek istedim. Çok güzel doğal, yeşillik bir yer. Merdivenler var. Biraz çekim zor olacak arkadaşlar. Şöyle bodrum papatyaları var. Sokak kedileri. Tepede kalıyor Susuz Dede yatırı. Ben tarihçesini araştırdım. Eski su olmadığı zaman burada bir dedeye su taşıyorlarmış. Susuz Dede vefat etmiş. Buraya tepeye gömülmüş. Bir rivayete göre de bir at ölmüş. Atı gömmüşler. Yatır olarak adı kalmış. Öyle rivayetler var. Eskiden toprak yolda çıkılıyordu çok eskilerden. 80'li yıllarda filan. Şimdi çevre bayağı düzenlenmiş. Ağaçlar, yığma taşlar, ağaçlar çoğaltılmış. Burası Göztepe'de. Hatay Göztepe'de, İzmir'de. Çok güzel bir yer, çok güzel manzarası var. Birazdan manzarasını da çekeceğim. Evliyalara, yatırlara, onlara burada horoz kesenler oluyor. Kesme şeker dağıtanlar oluyor, lokum dağıtanlar oluyor. Onlardan istemiyoruz. Dualarımızı onlara yapıyoruz. Onların yüzü suyu hürmetini Allah'tan istiyoruz. Ağaçlara çaput bağlamak, bidat olan şeyleri yapmıyoruz arkadaşlar. Küfre giren, şirke giren şeyleri yapmıyoruz. İp bağlamak, kuru ağaçlara dallarına ip bağlıyorlar. Ağaç kurumuş, kendine hayrı yok. Ağaçtan medet umanlar var. Ağaç tabii ki ekeceğiz. Meyve versin. Ama dilek dilemek için değil. Şöyle manzarayı çekeyim. Deniz manzarasını çekeyim. Biraz bulutlu. Sabah yağmurluydu.
Çok yaşlı eski ağaçlar var. Gövdelerinden belli. Aşağıda park yapılıyor sanırım. Toprak indirilmiş. Çocuk parkı var. Ağaçlar biraz kapatıyor ama deniz buradan çok güzel gözüküyor. Şöyle merdivenlerle çıkılıyor arkadaşlar. Yüksek tepede. Eskiden bu kadar yüksek değildi. Toprak yoldan çıkınca kolay ulaşılıyordu. Şimdi hem yeşillendirme, ağaçlandırma hem biraz değişik görüntü vermek için çok merdiven koyulmuş. Şu an sakin, haftanın ilk günü. Sakin. Cuma günü dediğim gibi çok yoğun oluyor.
Muhteşem bir manzarası var. Karşı orman olan yerler, Balçova tarafları, konutlar. İleride Evka 7 var. Şurada aradan yol Mustafa Kemal Caddesi, deniz sahilden gidiyor araçlar. Sümbül ağacı var. Burada açmaya başlamış. Mart ayı gelmeden.
Susuz Dede'nin başına böyle bir ocak gibi bir yer yapılmış. Adak dilek dileyenler mum yakmış. Mumlar erimiş. Siyahlamış. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar batıl inançlar. Mum dileyerek, horoz keserek dilek dilenmez. Dileklerimizi, dualarımızı Allah'tan isteyelim. Evet arkadaşlar, Susuz Dede'nin kabristanı burası. Çiçekler ekilmiş. Başucunda Susuz Dede yazıyor. Ben bir Fatiha, üç İhlas. Bütün ümmeti Muhammed için, bütün dünya için, bütün barış için, kardeşlik için dua edeceğim. Bu evliyaların, Peygamberimizin bütün evliyaların yüzü suyu hürmetine inşallah kabul olsun. Onlar da huzur içinde yatsınlar. Selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.